Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. El mektubu salisu ve selâsumie. 303. Mektubu Şerif. İlel Hac Yusuf el-Keşmiri, Keşmirli Hoca Yusuf'a gönderilmiş. Fi beyani maani kelimatil ezani. Ezan-ı Muhammedi okunurken Ezan-ı Muhammed'in kelimeleri var. O kelimelerin manalarını beyan ediyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu bu mektubu şerifinde. Belki kelimelerin tam karşılığı olarak Allahu Ekber derken, Eşhedü en la ilahe illallah derken illa ki hepimiz onların böyle kelime manalarını ben şehadet ederim ki şeklinde manalarını illaki biliyoruz. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu burada bunun ötesinde farklı bir manalar veriyor. Günde 5 kere de okunuyor. Allahu Teala bizleri güzel dinlemeye muvaffak eylesin. Bu gevşekliğimiz de var yani başta bende olmak üzere. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Belki başlarken bir kendimi anlatıyorum yani. Bir duraklama yapıyoruz ama sabır yetmiyor sonuna kadar dinlemeye. Arada böyle konuşmalar oluyor. Halbuki duymuşuz. Men tekelleme fi esna'il ezan khife aleyhi zevalul iman şeklinde bir edep kitabında böyle bir şey okuduğumu zannediyorum. Yani hatırımda. Ezan esnasında konuşan kimsenin imanının yok olacağından korkulur. Allahu Teala gevşeklikten hepimizi muhafaza eylesin. Böyle bir önemli ezan-ı Muhammediye'nin manalarını anlatıyor bu mektupta İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Ba'del hamdi, Allah'a hamd ettikten sonra ve salavat aleyhissalatu vesselam'da salatu selam getirdikten sonra yenbeği gerekir en ya'leme veya en yu'leme bilinmesi gerekir. Enne kelimatil ezan, muhakkak ezanı Muhammediye'nin kelimeleri seb'atun 7 tanedir. Başta 4 tane tekbir var zaten. Onların tamamını bir sayıyor. Farklı farklı olarak 7 kelimeden Ancak ilk tekbirle son tekbir lafızları aynı olsa da manaları İmam Rabbani Kuddises'in ifade edeceği üzere farklı olduğu için onları ayrı sayıyor. Onunla beraber 7 kelime var. 7 farklı kelime var ezan-ı Muhammediye'de. Birincisi Allahu Ekberu. Birincisi bu. Ne demek bu? Hepimiz biliyor Allah büyüktür, en büyüktür şeklinde bir mananın olduğunu biliyoruz. Ama burada şöyle mana. Ey ne demek bu Allahu Ekber? Ezan-ı Muhammediye'nin başında 4 tane Allahu Ekber ne demek? Allahu Allah, Ekberu yücedir, beridir. Neden? En yekune olmaktan, lehu Allahu Teala için ne? Hacetun bir ihtiyaç. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Herkes işini bırakıp Allahu Teala muvaffak eylesin tabi de doğru camiye gidiyor. Dolayısıyla camiye gidenlerin içinde acaba şöyle bir his olabilir mi? Yani ben camiye gidiyorum, demek ki bu saatte camiye gitmek lazım. Allahu Teala'nın benim ibadetime ihtiyacı var gibi. Haşa. Belki ulemada olmaz tabi de belki avamda bizim gibilerde olabilir. Böyle bir hissi def etmek için Allahu Allah ekberu yücedir, beridir. En yekun olmaktan lehu onun için hacetun bir ihtiyaç. Nereye? İlâ ibadeti abidin, ibadet edenin ibadetine muhtaç olmaktan Allah yücedir. Demek ki ezan-ı Muhammediye okundu, Allahu Ekber diye duydun. Hemen bu mana anlaşılacak o tekbirden. Haberin olsun ha, camiye gidiyorsun, secde edeceksin diye Allahu Teala'nın senin ibadetine ihtiyacı yoktur. Sen muhtaçsın ibadet etmeye. Bunu tefekkür ederek gitmek lazım. Kürriret tekrarlandı. Hâzihil kelimetu, bu kelime erba'a merratin. 4 kere tekrarlandı üstelik. Aynı mana hepsi 4 kere tekrarlanıyor. Niye? لِتَكِيدَ هَذَا الْمَعْنَ الْمُهِمْ. İşte böyle bir önemli manayı tekit etmek için, yanlış bir anlayışa düşmemek için koşarak camiye giden kimse veya sekinet üzere camiye giden kimse Allahu Teala'nın senin ibadetine ihtiyacı yok, bunu bilesin. Mana bu. Birinci kelime bu. Eşhedü en la ilahe illallah. İkinci kelime bu. Bunun manasını biz biliyoruz. Bir şehadet ederiz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Peki ne mana verecek İmam Rabbani Kuddise Sirruhu buna? Ey eşhedü, ben şehadet ederim. Ennehu Allahu Teala Ne ile beraber? Ma'a kibriyaihi, tekbirden anladığımız mana ile onun asla ibadet ihtiyacı yoktur. Bununla beraber onun ibadet edenin ibadetine ihtiyacı olmamakla beraber ve istignaihi, onların ibadetine muhtaç olmamakla beraber, neden anil ibadeti, ibadetten müstahni olmakla beraber leyse, o zaman niye ibadet ediyoruz? Etmeyelim madem ihtiyacı yok. Böyle olmakla beraber leyse değildir. Kim? El mustahikku, müstahak olan, lil ibadeti, ibadete müstahak olan yoktur. İlla huve subhanehu, ancak Allah vardır. Evet, Allahu Teala'nın ibadete ihtiyacı yoktur ama bununla beraber ibadete müstahak olan ancak Allah'tır. Sen de ibadet etmeye muhtaç olduğuna göre ondan başka ibadet edilen kimse yok, ona ibadet edeceksin. Eşhedü en la ilahe illallah mana bu. Üçüncü kelime eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bunun da manasını biliyoruz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür şeklinde. Bakalım İmam Rabbani Kuddise Sirruhu nasıl mana verecek? Ey, ne demek bu kelimenin manası? Eşhedü, ben şehadet ederim ki ennehu aleyhissalatu vesselam, muhakkak aleyhissalatu vesselam kimdir, nedir? Resuluhu, Allah'ın Resuludur subhanehu. Daha nedir? Ve mubelligun anhu teala, Allahu Teala'dan tebliğ edicidir. Neyi tebliğ edicidir? Tarikal ibadeti, ibadetin yolunu o tebliğ ediyor. Ezan-ı Muhammediye'yi duydun, ibadet etmeye gideceksin. O ibadetini kafana göre değil, Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem öğrendiğin şekilde yapacaksın. O ibadetin yollarını Allah'tan alıp bize öğretmiştir. Sallu kema ra'eytumuni usalli, namazlarınızı beni namaz kılarken nasıl görüyorsanız siz de öyle kılın buyurdu aleyhissalatü vesselam. Diğer ibadetlerde keza böyle. Dolayısıyla kelimeyi şehadetin eşhedü enne Muhammeden Resulullah, bunun manası o Allah'ın Resulüdür. İbadetin yollarını Allah'tan almış, bize öğretmiştir, tebliğ etmiştir. Dolayısıyla fela tekun olmaz. Ne? El ibadetu, ibadet. Öyle ibadet ki el laikatu, layık. Allah'ın Kabulüne layık. Şanına layık ibadet yapmamız mümkün değil zaten. Kabulüne layık bir ibadet olmaz. Kime layık? Bir Cenab-ı Kutsihi Teala. Allahu Teala'nın şanına, kabulüne layık bir ibadet olmaz. İlla olur ma o ibadet ki hi o me'hudetun alınmıştır. Min ciheti tebliğihi, onun tebliğinden ve risaletihi, onun işte risaletinden alınmış ibadet. Hangi ibadet Allahu Teala'nın kabulüne layıktır? Yapılış şekli her şeyiyle Aleyhisselatu vesselam'dan alınmışsa o kabule layıktır. Yoksa kafana göre kıldın, yaptın bir şeyler, o değil. Evet. Aleyhi ve ala alihi es-salatu ve tahiyye, salatu selam o ve ali üzerine olsun. Burada mana verdik. Sonraki kelime hayye ale salah. Bir sonraki hayye alel felah. İki kelime bunlar. Bunlar nedir? Kelimetan, iki kelimedirler. Niçin ezan-ı Muhammediye'ye vaz olunmuşlar? Li talebil musalli, namaz kılanı talep etmek, davet etmek için. Nereye? İlâ edâi salah. Namazı eda etmeye. Hayyâle salah. Namaz vakti gelmiştir. Hadi doğru namaza çağırıyor birinci kelime. Ama öyle namaz ki bu. El müeddiyeti. Götüren kılanını nereye? İlel felahi, felaha götüren namaza davettir. Evet, hayye ale salah ve hayye ale felah iki kelimedir ki bu iki kelime kişiyi felaha götüren namazı kılmaya davet için ezan-ı Muhammediye vaz olunmuşlardır. Kad eflahel mu'minun ellezîne hum fi salatihim hâşi'un. Allahu Teala böylece namaz kılmaya bizi muvaffak eylesin. Feveylül lil musallin de var tabi, değil mi? Vay o namaz kılanların haline. Allahu Teala hepimize yardım eylesin. Evet, bunu da okuduk. Allahu Ekber, son tekbire geldik. Başta 4, sonda 2 tane vardı ya, ona geldik. Buradaki tekbir de lafız mana itibariyle yukarıdakinin aynısı ama sonunda manası farklı. Ne demek acaba? Ey, ne demektir sondaki Allahu Ekber? Allahu Allah ekberu yücedir. Neden yücedir? Neden beridir? Başta neydi? İbadeti edenin ibadetine muhtaç olmaktan beriydi. Şimdi gene beridir. Neden? Min en yelika, layık olmaktan.
Neye? Bir Cenab-ı Kutsi Teala. Allahu Teala'nın şanına layık olmaktan Allah beridir. Ne? İbadetu ehadin. Hiç kimsenin ibadeti. Allahu Ekber diye duydun, koştun, namazı kıldın. Tellah Allahu Ekber diyor ya, oradaki mana ne? Namazı kıldın diye, kıldığın bu namaz Allahu Teala'nın şanına layık olmadığı haberin olsun. Şartlarına riayet ederek kıldıysan kabule layık olmuştur. Ama kusursuz bir namaz olsa bile Allahu Teala'nın şanına uygun bir namaz değildir bu kıldığın namaz. Sondaki tekbir bunun manası bu. Min en yelike bi cenab-ı kutsi Teala ibadetu ahadin. Hiç kimsenin ibadeti Allahu Teala'nın şanına layık değildir. Layık olmaktan, bir ibadetin Allahu Teala'nın şanına layık olmasından Allah beridir. Kimse kılamaz onun şanına layık namazı. Son kelime La ilahe illallah. Bunun da manası malum. Nasıl mana veriyor? Ey innehu Teala, Allahu Teala la mahalete. Hiç şüphe yok ki huve, o nedir? El müstehikku lil ibadeti. İbadete müstahak olan odur. La ilahe illallah. Hiç kimse ibadete müstahak değil, sadece ibadete müstahak olan Allah'tır. Burası tamam. Ve inlem tesdur, sadır olmasa bile, meydana gelmese bile, ne? El ibadetu ibadet. Min ahadin, hiç kimseden. Nasıl ibadet? Ma, ol ibadet ki, evet. Min ahadin ma mı olacak burası? Min ahadin ma. Yani hiç kimsenin ibadeti sadır olmasa bile. Nasıl? Laikaten bi Cenab-ı Kutsi Teala. Hiç kimsenin ibadeti Allahu Teala'nın efendim şanına layık bir ibadet olarak sudur etmese bile, meydana gelmese bile ibadete müstahak olan ancak Allah'tır. Onun için çaresiz kılıyoruz yani. Yoksa bizim ibadetimiz Allahu Teala'nın şanına layık değildir. Böyle olsa bile ibadete müstahak Allah'tır ve onun için ibadetlerimizi ona yapıyoruz. Allah Celle ihlasla yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Bu manaları böyle anladıktan sonra buyuruyor ki yenbeği gerekir ne? İdraku azameti şe'ni salati, Namaz ibadetinin şanının, azametini, büyüklüğünü anlamak gerekir. Neden? Min azameti şe'ni hadil kelimatil mevdu'ati lil i'lami bi vakti salah. Namazın vaktini ilan etmek, bildirmek için ezanı Muhammediye'de olan bu kelimelerin manalarının yüceliğinden namaz ibadetinin ne kadar yüce bir ibadet olduğunu buradan anlamak lazım. Hiçbir ibadetin bir kere böyle ezanı mezanı yok, ilanı yok. Hiçbir ibadetin. Oruç böyle bir ilan yapıyor diyor. Ramazan geliyor ama ilan yapılmıyor. Zekatın, haccın ilanı, vakitleri var ama ilan yok. Ama namazın ilanı var. Sakın kaçırmayın. Allahu Ekber. Bir de ilanda konulan kelimelerin manası da bir acayip. Buradan anla ki namaz ne kadar büyük bir ibadettir. Evet. Aleyhissalatü vesselam Es-salatu imadud-din ibaresinden, ifadesinden de bu anlaşılmış oluyor. Şiir ve amur ruhsi diye de biliyoruz. Yu'lemu min rabi'in. Bir yazın bolluğu bahardan anlaşılır. Baharda köylü çocuğuyum ben, çiftçi. Babamla beraber çok bahçede çalıştık. Allah bütün geçmişlerimi rahmet eylesin. Bu sene iyi meyveler olacak derdik. Niye? Bakıyorsun ağaçlar çiçekli. Her ağacın bol mu meyvesi olacak yoksa az mı? Bahardan belli oluyor. Baharda çiçeklere, ağacın haline baktın mı bu sene meyve çok olacak. İşte ezanı Muhammediye'nin kelimelerinin manasından da namaz ibadetinin nasıl büyük bir ibadet olduğu anlaşılıyor. Allahümme cealni, Ya Rab beni, bizi kıl, minel musallin, namaz kılanlardan. Ama namaz kılanların iki türlüsü vardı. Feveylül musallin de var, değil mi? Kat aflahasi de var. Nasıl namaz kılanlardan? El muflihin. Namaz kılıp da kurtulanlardan kıl bizi ya Rab. Bi hurmeti seyyidil murselin aleyhi ve aleyhim etemmus salavati ve ekmelut tahiyyat. Adapazarı'nda Beyt-i Şerifleri pazar sohbetlerinde sırayla gidiyoruz. Bu beyte gelmiştik. Müsaade ederseniz onu tekrarlamış olalım. Evet. Çü vehbi oldi bu deryayı umman velakin kesb iderler sırrı subhan. Edeptir kesb, ubudiyettir eycan, edep yolundadır esrarı Rahman. Hemen saiyet aziz hakka gidelim, cemali ve kemali seyredelim. Bundan önceki beyitlerde İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Büyükşehir Efendi Kuddise buyurdu ki Aleyhisselatü Vesselam üç ilimle ihya oldu. Birincisi nübüvvet ilmi ona has, şeriat ilmi herkese anlatılıyor. Bir de ledun ilmi dediğimiz manevi ilimler, onlar ancak ehyara veriliyor. Sonra da dedi, buyurdu ki bu ledun ilmi böyle kesbi bir ilim değil, kitaptan veya hocadan böyle ders okuyarak elde edilecek bir ilim değil, tamamen bu vehbidir buyurdu. Allahu Teala hayır kimselere, hayırlı kimselere bunu verir. Ama yani insanın kendi halinin de bunda hiç tesiri yok değil. Ledun ilme sahip olma, ledun ilmi sana verilmesi için yani hemen sana verelim şeklinde değil. Gene insanın haline bir bakılıyor. Buna layık mıdır acaba? Ne gibi bir hal onda olması lazım? Şu vehbi oldu bu deryayı umman. Bu ledun ilmi vehbi oldu. Allahu Teala onu vehbi olarak tamamen kendisinden veriyor. Ve lakin işte bak istidrak. Fakat yani kulun hiçbir şey yok mu, tesir yok mu bunda? Ve lakin kesb ederler sırrı subhan. Bak yine subhan olan Allah-u Teala'nın sırlarını gene kullar kesbediyorlar. Vehbidir ama gene kulların bir tesiri oluyor demek ki onu almakta. Nedir o acaba? O almanın yolu edeptir kesp, ubudiyettir ey can. Ey canım kardeşim, o ledun ilminin almanın yolu edep ve ubudiyettir. Edep. Edepli kullara verilir bu. Evet vehbidir ama edepsizlere de verilmez yani. Edepli ve abid bir kul olmak gerekir. Edep yolundadır esrarı Rahman. Rahman'ın sırlarına nail olabilmek için edep üzere olmak gerekir. Allah-u Teala muvaffak eylesin. Hemen Saiyet Aziz Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Evet. Edep ne idi? Birinci cildin son beytinde Efendi Hazretlerimiz hemen ilmu edeptir bil şeriat, dahi ilmu edeptir hep tarikat ifadesinde edebi neyle anlatmıştı? Şeriat ve tarikat tarif ediliyor. Şeriat nedir? Tarikatı da aynı tarif yapıyor çünkü farklı şeyler değil. Bilmek, şeriat, bilmek, ve amel etmektir. Edebi amel etmekle tefsir etmiş Efendi Hazretlerimiz. Şeriat ilim ve edeptir. İlim bilmek, edep ise bildiğini uygulamaktır. Hatta o kadar misaller veriyor o beytte. Camiye sağ ayakla girmeyi bilmek ilimdir. Geldin kapıdan içeri sağ ayakla girdin, bu da edeptir. İkisi olmasa şeriat olmaz. Bildin veya amel etmedin, gene şeriat olmaz. Dolayısıyla bilmeyen kimse veya bildiğiyle amel etmeyen kimse, zor söylemesi ama edepsiz olmuş oluyor. O da böyle bir ilme layık olmuş olmuyor. Allah-u Teala bizi edepsizlikten muhafaza eylesin. Bu esnada biz de burada belki edepsizlik yapıyoruz. Allah hepimizi affeylesin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.